Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekrandaki son dakikayı görüyorsun değil mi?
Evet.
Yani beş yüz on beş bin yedi yüz elli avro. O yedi yüz elli de neyse o da ayrı bir konu ama yani beş yüz on beş bin diyeyim ben. beş yüz on beş bin avro karşılığında bir yıl uzatıldığı açıklandı. Geçen sene aldığı maaşı hatırlıyor musun?
bir nokta
bir milyon sekiz yüz doksan beş bin avro.
bir dokuz yüz.
Bu Türk futbolunun özetidir. Çok net. Yani Donk'un geçen sene aldığı maaş ve bu yıl kabul ettiği maaş Türk futbolunun özeti.
Hem Türk futbolunun aslında biraz tabii bir korona etkisiyle şimdi Donk da düşünmüyor mu ben başka bir takıma gitsem daha fazla alırım diye.
Çok net.
Demek ki o da çok fazla düşünemiyor.
Alır mı? Alamıyor demek ki.
Evet.
Alamayacak. Siz geçen sene de Donk'la bir milyon avroya anlaşıyor olsaydınız yine anlaşacaktınız demek ki bence.
Dünya geneli de zaten öyle.
Bu benim görüşüm. Bu arada bu konu sadece Donk için geçerli değil. Tuna az önce bahsetti. Necip örneği verdi. Oğuzhan örneği verdi. Çok büyük indirimleri kabul ediyor futbolcular.
Evet.
Ben bunun sadece pandemiden dolayı olduğunu katılmıyorum. Benim görüşüm öyle değil. Ben zaten bu oyunculara fazla fazla ücretler verilmiş. Menajerleri güzel pazarlık yapmış.
Şimdi o oyuncular gerçek değerini buluyor mu şu an?
Bence şu anda olması gereken noktalara geliyoruz. Ha, bayağı bu süreç aldı. Bayağı bir zaman aldı. Çok daha önceden olmalıydı ama yanlış yönetimler, yanlış yönetilmeler neticesinde bu noktaya gelindi.
Galatasaray Ryan Donk'la yeniden imzaladığını duyurdu. Galatasaray bir süredir sözleşme yenilenmesi için görüştüğü Ryan Donk'la mutlu sona da ulaştı. Sarı Kırmızılar oyuncusu ile bir yıllık yeni sözleşme imza attı. Daha önce bir milyon sekiz yüz doksan beş bin euro garanti ücreti oynayan Ryan Donk ücretinde büyük bir indirimi kabul etti. Kapta yapılan açıklamaya göre Donk'a iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu için beş yüz on beş bin yedi yüz elli avro sabit transfer ücreti ödenecek. Ryan Donk da neredeyse maaşının üçte ikisine indirim gitmeyi kabul etmiş. Zaten bir nokta dokuz ücret çok ve çok fazlaydı. Yadırganacak şekilde maaşlar verilmeye başlanmış. Umarım bu şekilde de devam eder. Fatih Öztürk Galatasaray'da transfer dönemine Arda Turan, Emre Kılınç ve Olcan Çağlayan'ı kadrosuna katarak yapılanmaya giren Galatasaray kaleci transferinde de mutlu sona ulaştı. Fernando Muslera'nın sakatlığının ardından kaleci arayışlarını sürdüren Galatasaray Fatih Öztürk ile anlaştı. Gelecek sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da öncelikli hedeflerden birisi de kaleci transferiydi. Koronavirüsü nedeniyle lige verilen aranın ardından oynanan Çaykur Rizespor maçında bacağı kırılan Fernando Muslera'nın iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonun ilk yarısını kapattığı Açıklanmıştı. Bu gelişme üzerine kaleci arayışlarına start veren Galatasaray sonunda aradığı ismi buldu. Süper Lig'de Akhisarspor ve Kasımpaşa formalarıyla gösterdiği başarılı performansla akıllara kazınan Fatih Öztürk gelecek sezondan itibaren Galatasaray forması giyecek. Kasımpaşa Fatih Öztürk ile karşılıklı olarak sözleşmesini feshettiğini Türkiye Futbol Federasyonu'na da bildirdi. Ben maalesef bu transfere çok da sevindiğimi söyleyemeyeceğim. Fatih Öztürk Kasımpaşa'dayken bile kalesini kaptırmış bir isim. Okan varken tekrardan aynı potansiyelde bir kalecinin almak neden ben hala bilmiyorum. Umarım Fatih beni yanıltır da en azından Muslera gelene kadar güzel performans ortaya koyar. Galatasaray'da iki oyuncunun yeni tip koronavirüs testi pozitif çıktı. Yeni sezon öncesi çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da koronavirüs şoku yaşanıyor. Sarı Kırmızılar'da iki oyuncunun yeni tip koronavirüs testinin pozitif çıktığı açıklandı. Galatasaray Kulübü'nün yaptığı açıklama şu şekilde. Kulübümüz tarafından iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu öncesi Galatasaray futbol takımı oyuncuları, teknik eğitimi, performans, sağlık, idare ve destek kadrolarındaki çalışanlarımız için sponsor hastanelerimiz Medical Park'ın ve Liv Hospital'ın katkılarıyla tatil dönüşü yapılan Covid on dokuz testleri sonrası iki oyuncumuzun sonuçlarının pozitif olduğu tespit edilmiştir. Konuyla ilgili yeni bir gelişme oldukça kamuoyuna bilgilendirme devam edecektir şeklinde açıklama yapılmış. Sosyal medyada yazan haberlere göre Covid on dokuz testi pozitif çıkan futbolcular Marcao ve Belhanda. Ama bu haber doğru demiyorum. Benim de teyit ettirdiğim bir haber değil. Sadece sosyal medyada dolaşan haber bu şekilde. Galatasaray'da indirim yapmayan gidecek. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in otuzu aşkın futbolcu feragatname imzaladı. dördü imzalamadı. Hukuk içinde onlarla da görüşeceğiz. Sözlerinin ardından gözler bu isimlere çevrilmişti. Sofyan Feghouli, Younes Belhanda, Ryan Babel ve Ryan Donk. Sözcü gazetesi muhabiri Mesut Yıldırım'ın haberine göre teknik direktör Fatih Terim'in problem çıkaracaklarsa gereken yapılmalı dediği bu dört oyuncudan ikisi indirime yanaşmayınca gözden çıkarıldı. Belhanda ve Babel'le yolların ayrılmasına karar verildi. Şartlar uygun olursa kiralanacakları belirtildi. Daha önce indirimi kabul etmeyen Donk cephesi ise yelkenleri de suya indirdi. Geçen sezon bir nokta dokuz milyon euro kazanan otuz dört yaşındaki Hollanda'nın menajeri beş yüz bin eurodan bir artı bir yıllık kontratı da kabul etti. Bugün de onun yeni sözleşmesi de açıklandı. Sorunlu dörtlüden kalması istenen diğer isimse Feghouli. Arda Turan'ın övgüyle bahsettiği Cezayirli oyuncu ikna edilmeye çalışılıyor. Feghouli üç milyon sekiz yüz elli bin euroluk ücretini üç milyon euronun altına indirirse takımda kalacak. Koray Günter transfer için İstanbul'da. İtalya Serie A takımlarından Hellas Verona'da gösterdiği başarılı performansla dikkatleri çeken Koray Günter transfer iddialarında odak noktası haline geldi. T R T Spor'da yer alan habere göre Koray Günter ile Galatasaray ve Süper Lig'in son şampiyonu Medipol Başakşehir ilgileniyor. yirmi beş yaşındaki savunma oyuncusunun hangi takımın formasını giyeceği önümüzdeki günlerde netlik kazanması bekleniyor. Koray Günter Instagram hesabından İstanbul'da olduğunu belirten bir story paylaştı.
Giornale gazetesinden Nicole Schira'ya göre Verona, Koray Günter için dört milyon euro civarında bir bonservis talep etti. Türk stoperle Genoa'nın da ilgilendiği ve bu transfer için görüşmelerin devam ettiği vurgulandı. Dortmund altyapısından yetişen ve iki bin on dört ile iki bin on sekiz yılları arasında Galatasaray forması giyen Koray Günter iki buçuk milyon euroya transfer oldu. Sarı kırmızılı takımdan bedelsiz ayrılmıştı. Koray Günter geçen sezon Serie A'da tam otuz iki maça çıktı. Bu sezon harika performans ortaya koyuyor. Şimdi bedavaya sattığımız, hatta elimizden çıkarmaya çalıştığımız adamı parayla geri almaya çalışacağız. Henry Onyekuru için kritik gün. Galatasaray'ın kiralık aşkı Henry Onyekuru. Teknik direktör Fatih Terim, Nijeryalı yıldızı mutlaka kadrosunda görmek istiyor. Genç futbolcu yeniden sarı kırmızılı forma giymek için can atıyor. Galatasaray yönetimi de sevenleri kavuşturmak adına yoğun bir mesai harcıyor. Yıldız oyuncunun bonservisi elinde bulunduran Fransız ekibi Monaco ile sürekli temas halinde olan Başkan Mustafa Cengiz ve ekibi bugün yıldız oyuncunun bir kez daha transferini bitirmek adına en ciddi adımı atacak. Fransız ekibiyle yeniden pazarlık masasına oturacak olan sarı kırmızılı yönetim geçen seneki şartlarla Onyekuru'yu bir kez daha kiralamayı hedefliyor. Geçen sezonun ikinci yarısında kadroya katılan başarılı oyuncu için Monaco yedi yüz elli, yıldız futbolcuya da yarım sezonluk altı yüz elli bin euro ödenmişti. Bu kez Aslan'ın planı bir sezon için kırmızı beyazlara bir buçuk milyon euro, Onyekuru'ya da bir nokta üç milyon euro ödeyerek transferi gerçekleştirecek. Arda'nın son idmandaki fit görüntüsü Galatasaray taraftarlarını oldukça mutlu etti. Galatasaray'ımız da dün yeni telefon uygulamasını çıkardı. Orada özel paylaşımlar ve videolar paylaşılıyor. Uygulamada paylaşılan bir videoda Arda Turan'ın her topa koştuğunu ve hem savunmada hem de hücumda çok yardımcı olduğunu videolardan görebilirsiniz. Ben bu sene Arda'ya çok güveniyorum. Ona güvenmeyenleri kesinlikle pişman edecektir. Galatasaray'ımızda da eleme turları başladı. Galatasaray yeni sezon hazırlıklarına Florya Metin Oktay tesislerinde devam ediyor. Arda Turan, Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan gibi yeni transferlerin yanı sıra Ryan Babel, Mbaye Diagne, Sofyan Feghouli, Younes Belhanda, Lines, Ahmet Çalık, Jimmy Durmaz gibi durumu belirsiz isimleri de takıma dahil etti. Herkese şans vermek isteyen tecrübeli çalıştırıcı kamp boyunca gösterecekleri performans ve alınacak yeni isimlere göre bu oyuncularla ilgili son karar verilecek. İki hafta içinde kadroyu şekillendirmesi bekleniyor. Peki bu saydığımız isimlerden sizin kesinlikle gitmesi gerek dediğiniz isim hangisi? Fatih Terim Futbol Okulu. Aslan'ın eski futbolcusu ve yeni yardımcı antrenörü Albert Riera kariyerini hedefini anlatırken teknik direktör Fatih Terim'e övgü yağdırdı. Terim ile antrenörlüğün başlamasının mükemmel olduğunu söyleyen otuz sekiz yaşındaki çalıştırıcı, burada her zaman çok iyi hissettiğimi söylemiştim. Galatasaray'ın bana ihtiyacı duyması halinde kulübe yardımcı olmak istediğimi söylüyordum. Ligi iyi biliyorum, kulübü tanıyorum, işleri nasıl yolunda götürebileceğini biliyorum ifadelerini kullandı. Albert Riera, Terim için hepimiz hocanın tecrübesinin farkındayız. Türkiye'nin tüm zamanlardaki en iyi teknik direktörü, takımla ilgili birçok farklı alanı yönetiyor. Hocadan her detayı yönetimi öğrenmek benim için çok iyi bir tecrübe olacak. Saha içi ve dışı, teknik, taktik ve soyunma odasını yönetmek, oyunculara nasıl davranabileceği ile psikolojik konuları öğreneceğim. O oyuncuların psikolojisine de çok önem veren biri. O bir okul gibi dedi.
Oğulcan'dan büyük jest. Rizespor'un sözleşmesini tek taraflı uzatması nedeniyle Oğulcan konuyu T F F Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'na götürdü. Galatasaray Hukukçular kanalıyla Rizespor'un sözleşmedeki uzatma opsiyonu tek taraflı kullandığını, kendisinin bu durumdan haberinin olmadığını iletti. U Ç K'dan henüz bir karar çıkmazken Oğulcan'ın ben haklıyım ama U Ç K'dan olumsuz bir karar çıkarsa bunu da karşılamaya hazırım dedi. Rize opsiyon kullanma tarihi geçmesine karşın Oğulcan Çağlayan'ın sözleşmesini tek taraflı feshetmiş, yirmi dört yaşındaki oyuncuyu da aynı şekilde karşılık vermişti. Galatasaray transferi açıklasa da U Ç K'daki dava nedeniyle oyuncu T F F'nin resmi sitesinde Rize'de görülüyor. Sıra Omar'da. Arka arkaya üç transfer açıklayan Galatasaray'da şimdi de gözler Omar El Abduali'ye çevrildi. Olympiakos ile sezonu geç kapatması nedeniyle teknik heyetten tatil izni alan Norveçli sağ bekin pazartesi günü İstanbul'a gelmesi ve transferinin resmen açıklanması bekleniyor. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye geçmiş olsun mesajı. Galatasaray Kulübü bir futbolcusu ve teknik heyetten bir çalışanın Covid on dokuz tespit edilen Fenerbahçe Kulübü için geçmiş olsun mesajı yayınladı. Kulübün sosyal medya hesabından yayınlanan mesajda Fenerbahçe Spor Kulübü'nde Covid on dokuz testi pozitif çıkan futbolcu ve teknik ekip personeline acil şifalar diliyorum. Bir an önce sağlıklarına kavuşmalarını temenni ediyoruz ifadelerinde yer verildi. Biz de buradan Fenerbahçe'ye geçmiş olsun mesajlarımızı iletelim.